Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Kan Çiçekleri dizi oyuncusu Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'den yepyeni muhteşem kareler geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler, sağlıkla kalın, mutlu kalın.